Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Smart Güneş Enerjisi Teknoloji hissesini inceleyeceğiz. Gelebileceği seviyelere bakacağız bu videoda. Yukarıdaki yılçı gördüğü en yüksek seviye 142.20 seviyesidir. Bildiğiniz üzere hisse bölündü ve tekrardan gitti. %500'lük bir yükseliş yaşadı hisse. Artık geri çıktığı kadar geri düşmesi bekliyorum açıkçası. %400, %500 yükseldi hisse. Artık geri geliyor. Şurada bir destek noktası vardı. Orayı aşağı doğru kırdı. Ve aşağıdaki destek bölgesine doğru ilerliyor. Şurada bir destek bölgesi vardı. Orayı bakın kırmış. Orası 102.9 bölgesi. Şu an ise hisse 99.6 bölgesinde. Aşağıda 77.1 seviyesinde bir desteği bulunmakta. Oralara kadar gelebilir. Yüzdesine bakalım hemen. Aşağıda eksi 20. Yukarıda ise artı 20 bulunmakta. Tam ortada bir hisse. 77.1 seviyesi aşağıdaki desteği, 122.5 seviyesi de yukarıdaki direncidir bu hissenin. Gelebilecek seviyeleri buralar. Dolar bazlı bakmıyorum. Dolar bazlı da aynı grafik. Aynı mantık. Destek noktasını kırmasaydı daha yukarılara doğru gidebilirdi ama aşağıdaki destek bölgesine yaklaşmış ve yukarıdaki destek bölgesini kırmış. 77.1 seviyelerine kadar gelebilir. Oranın önleminin alınması lazım. Alım yerlerine bakalım. Alım yerleri 77 liralara kadar gelirse alınır. Yani 77 TL'lere kadar gelmesi izlenilebilir bu hissede. Hisse yeni çıktı, yatayda gitti, toplamasını yaptı ve götürdüler. Yeni projeler, yeni ortaklıklar. Haberleri iyi geldi hissenin, hisse gitti. Miatek ve Yeotek hisseleri gibi. Kontrolmatik, Miatek, Yeotek, Sasa, Hektaş bu hisseler giden hisseler ve endeksin artmasını sağlayan hisseler. Düşerken de endeks düşer mi çıkar mı orasını tam bilemiyorum ama Sasa ve Hektaş düştükçe endeks düşüyor. Çıktıkça endeks çıkıyor. Sasa ve Hektaş'ın taban olmamış, yani Cuma günü Sasa ve Hektaş taban olmamış. Taban olsaydı haftaya tabanla başlardı diye düşünmekteyim. Smart Güneş Enerjisi Teknolojilerinin de 77.1 seviyesine geleceğini düşünmekteyim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.